Herkese merhaba arkadaşlar. Yanımızda bir kişi var. Nerede acaba gitti?
Gitmedim ki.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Yanımızda bir kişi var. Bir şey. Hadi.
Ben varım. Sizce kim?
Kuzenim benim. Evet. Şimdi ne yapalım? İlk önce fotoğraf çekiyorum arkadaşlar ben.
Fotoğraf çekmeyelim bence. Gidip ne yapalım söyleyeyim mi? P K X D robotuna ışınlan.
Hayır şah. Aa, olur.
Öyle oynayak işte.
Nasıl, nereye ışınlanıyoruz?
Ya önce bir evine ışınlanacaksın telefondan. Sonra robota ışınlan.
Evet arkadaşlar, kuzenimin dediğini uyguluyoruz. Şimdi robotu ışınlanıyoruz. Işınlandım.
Beni takip et şimdi.
Çok güzelim arkadaşlar. Bakın cadılar bayram kostümümü giydim ama şimdi değiştireceğim. Kaybettim kuzenimi.
Robotun oradayım işte.
Buradayım. Dur, üstümü değiştireceğim.
Ben de değiştirebiliyorum da. Sana gerçek bir şey söyleyeyim mi? Parayla aldım ben bunu. Şey şunu.
Ben bedavaya aldım.
Bak.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte üstümü değiştiriyorum.
Bindiğim şeye bak, bindiğim şeye.
Şunu çok seviyorum. Tabii ki kızlar böyle özel şeyler gi- giyer. Erkekler anlamaz.
Tabii anlamam.
Çünkü <laughs> kuzenim konuşuyor oradan. Duyuyor musunuz? Bence duyuyorsunuzdur.
Bakın. Be, ben kendime böyle parayla kaykay aldım lan.
Kuzenimi duyuyorsanız ben kuzenimle konuşuyorum, öyle söyleyeyim. Kuzenimi duymuyorsunuz, kuzenimle konuşuyorum.
Girdin mi sen içeriye?
Girdim.
Ben giremedim kaykay var diye.
Ne yapalım?
Gel ben sana göstereceğim.
Bir dondum. Köpeğim de böyle cadılar şeyini çıkartayım geçti çünkü. Bekle.
Gel.
Bekle.
Lan orada değilim ben.
Ben duruyorum. Bir şeye bakıyorum.
Ay yok burada değil.
Bir davaya spor yaptırdım.
Ha.
üç üç seviye oldu baykuş. Baykuş.
Ben o zaman özel formuma geçeyim mi?
Bekle.
Özel formuma geçeceğim birazdan.
İş. Hangisini yapayım arkadaşlar? Bunu yapayım, iyi, tamam.
Güç moduna geçeyim mi?
Bilmiyorum, geçebilirsin.
Bak. Sırtıma ne eklendi?
Şimdi sen bana bak. Bakıyor musun?
Evet. Ee, bence o kadar da iyi değil. Gel. Senin de böyle süper kahraman üstün yok mu ya? Ben çok hızlı gidiyorum böyle.
Ama şu an ben bunu giyeceğim arkadaşlar. Bunu giyeyim, bu daha iyi. Bunu sevdim.
Gel beni takip et.
Kuzenimin ne bildiği varsa onu takip ediyorum.
Orada değilim. Şurada bir oyun gördüm ben.
Bibi, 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 bibi.
Bu, buna gir.
Dur patlatıyorum. <laughs> Bu. Tamam.
Ben de normal insan halime dönüşeyim mi? Tamam, dönüşeyim.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yaptığımızı ben de bilmiyorum. Bu normal <laughs> çok kötü oldu.
Yok, böyle değil. Normalde orijinal böyle zaten.
Bekle. La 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 la.
Bunu yapmayı ben de biliyorum.
La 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 la.
Ama çoğu zaman onu değil de başka bir şey yapıyorum.
La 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 la. Aa, bu çok iyi, bunu çok sevdim. Hadi oynayalım. Oynamaya basıyoruz.
Tamam da bunun nasıl... Yok, bu öyle değil.
Ben başladım.
Tamam, ben de başlıyorum.
Başlayamıyorsun.
Başladım ki.
Ha?
Bekle biraz. Ben de süper kahraman falan.
Bak bakayım odalara, bu kuryelere yatmaya hasta oluyorsun. Kuryeler dolmaz, mutfak dolmaz, gidin odalara.
Şimdi şimdi biraz bekliyoruz.
Üç tane oda var.
Kaç tane görüyorsun bunda?
Evet. Şimdi bunu oynuyoruz kuzenimle beraber.
Hayır, köpek kaç tane görüyorum?
Bu arada baktığınız kuzenim, yani bir K yazan kuzenim. Bir tane daha kuzenim var ama o video çekiyor. Sallıyorum ben <laughs> sanırım. Bitti. on dört.
Ben de on dört oldum.
What? Nasıl?
İkimiz de kaybettik.
Ben şok. Hem bir kadın benimle aynı yapmasını şok, hem de nasıl yapabilirim?
Kaç tane görüyorum ha? Ben oyunu daha yeni öğrendim bu arada.
Ben biliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Sallıyorum ben. <laughs>
Umarım ben doğru yaptım.
Ben.
Ya nasıl? Aa, doğru yaptım.
What?
Ben otuz saymıştım da. Ben zor seviye. Ee, zor seviye biraz kötü. Ben bunu daha önce oynadım.
Ben sallayayım o zaman.
Daha önce oynadım ve kral.
Bir K kral oldu.
bir, iki, üç.
Ben basıyorum normal. Kaçırdım, o yüzden basıyorum direkt. Bas, bas.
Umarım doğru basmışımdır. Doğru.
Yalan. Bakalım.
Evet doğru.
What? Ben nasıl otuz üç yaptım?
Ya kafana göre bastın, saysaydın.
<laughs> Bir K kazanın galiba oldu.
Aa, bana bir de başarım verdi bir tane.
Bir K ne demek istiyorsun?
Hiçbir şey. Ben de şu süper kahraman halimin normaline dönüşeyim ya. Böyle daha.
Ben tekrar oynayacağım.
Tamam, ben de tekrar oynayacağım.
Biraz bekliyoruz o zamana kadar ben videoyu durdururum arkadaşlar. Başlıyor arkadaşlar. Diyor ki kaç tane görüyorsun? Bir buçuk. Bir K gördün mü? Böyle gözlük var.
Benim görünüşümü görüyor musun?
Bir, beş, altı, sekiz, on, on bir.
Ya bir tane kaçırdım ben.
Ne? Ne? Nasıl?
Allah seni. Gözlüklü yakışıklı adamlardan.
Bakın arkadaşlar.
Ya benim halimi görüyor musun? Böyle böyle.
<laughs> Dur. Başlamayın.
Görüyor musun benim halimi?
<laughs> Bir, iki.
Ya çok bastın bence.
Bilmiyorum.
Yes. Benim gene kafam açıldı ya. Böyle bir şey. Gene.
Kaç tane görüyorsun?
Zor se ya bunu hiç sevmiyorum ya. Evet,
Ama doğru yapıyorsun.
evet sev severim bu etkinliği zaten.
Eskiden ben bilmediğim için direkt basıyordum. Bu nasıl diyordum, şimdi öğrendim. Sallıyorum ben.
Çok bastık bence.
Bir K nasıl kiralı oldu?
Ne?
otuz dört yapmışım der. Ne?
Abi abi
Ben yirmi beş saymışım ya. Çünkü bazı. Hadi artık bu etkinlikten çıkart, başka bir şey. Bana bir de altın falan veriyor.
Bana da. Dur ya ben bir şey alacağım.
Hayır onu alma. Ben ona girmedim.
Hayır onu al. Onu almayacağım zaten. Çıksana. Şimdi arkadaşlar siz, size de göre biraz bekleyin arkadaşlar.
Aa! Amigo seviyesini yükseltiyorum.
Ben buraya giriyorum.
Yok!
<laughs>
Ben bunu artık binebilmem lazım herhalde.
Ben de bile bilmem lazım bak. Baksana bana bir. Neredesin?
Ya ben çıktın mı sen?
Buradayım.
Ben çıktım artık.
Bak.
Heh geldim.
Benimkini de biliriz. Gel buradan bir şey alalım.
Benimki daha büyük ya.
Buradan bir şey alacağım ben.
Aa ben saçımı kurutuyorum. Saçım yok ki.
Arkadaşlar kuzenim ağlıyor.
Anlamıyorum.
Ne alayım? Çok güzel şeyler var.
Süper güçlü şeye dönüştüm.
Ay seçemiyorum.
Buna mı buna dönüşeceğim.
Çok güzel. Bunlara bak.
Ya ben de onları seviyorum.
Herkes seçeyim. Çok iyi.
Neredesin? Ha orası mı?
Ha, orası mı?
Geldim.
Ay şunlar da kaldı.
Ya vallahi ben bunları çok seviyorum.
Bak şu var arkadaşlar. on dakika. Ay on dakika olmuş.
Aa ben de alacağımı buldum mu?
Ben şunu alayım. Veriyorum. Verdim. Mobil eve teslim edildi.
Ben aç gözlüyüm her zaman. O yüzden bunu alıyorum.
Senin bayağı biletin var. Niye bunu alıyorsun?
Benim dört yüz tane var.
Ben bunlardan alabilirdim. Ben ondan aldım. <laughs>
Ama ben onda
Tekrar alıyor. Ben de onun gibi mi yapsaydım?
iki tane alabilirdin yani. Hadi artık çıkart da benim evimi tanıt.
Ben çıkmayacağım. Şu oyuna sinir oluyorum. O yüzden bunu oynayacağım. Bunu kazanana kadar oynayacağım. Bir kere oynayacağım ama kazanmalıyım. Dur.
Tamam ben de geliyorum la.
Ben çok seviyorum pembe. Kızlar pembeyi sever, erkekler anlamaz.
Ee, ben direkt. He, boy böyle mi?
Evet.
Ben de hiç sevmiyorum bu adamı.
Çok sinir bozuyor arkadaşlar. O yüzden kazanana kadar oynamak iyi. Şu an geldik Hucube'ye. Allah Hucube.
Buk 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 buk.
on dört mü? Tekrar hocam.
Yok. Ben yirmi beş ol, otuz iki oldu. Ben çıktım.
Ben on dört.
Bunun bir de arabalısı var diye biliyorum ben.
Evet çık ya. Arabalısını oynayacağım. Arabalısını oynayacağım arkadaşlar. Birkan gel.
Buradayım. Birkan gel.
Ben sana süper bir tane içecek önereyim mi? Neredesin lan? Çıkmadın değil mi?
Çıkmadı.
Neredesin?
Çantama içecek koyuyorum.
O, o içecek çok güzel. Onu kullan bir kere iç mesela.
Bayağı aldım. Kaç tane almışım?
Bir Burhan hoş geldiniz.
on tane koyuyorum. Şimdi yarışa gireceğim. Yarışta çok hızlı olacağım. Bakalım olacak mı?
Bekle ben de geleceğim.
Hızlı ol. Hızlı.
Nerede? Ha, giriliyor.
Hızlı. B dört. üç.
Halacığım. Hoş geldin. Oh.
Cemre ile video çekiyoruz.
İyi çekin bakalım. Hoş geldin.
Şimdi bu enerji içeceğini içecek hile yapacağım arkadaşlar.
Ben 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 de aldım ondan birkaç tane yanıma.
Yapamıyorum. What?
Ya enerji şu değil mi? Bu doğru. Ha, bildim.
Burak bize bir şey yapmam hiç komik değildi.
Bu doğru.
Çok korktum canım ya. Hiç korkmadım. Bir de sevmi, bir de bir sinir eden kuzenim var.
Şu an sana bir şey söyleyeyim mi?
O da Burhan. Bir...
Şu an ben birinci.
Yo, değilsin bence.
Niyeymiş?
Bilmiyorum. Beni sinir eden kuzenim Burhan var. Diğeri de Birkan.
Yo ben sesini
Çok iyi dövüş, hayır. Beni sinir eden kuzeni Burhan. Diğeri de çok iyi dövüşçü olan Birkan.
Evet, ben iyi dövüşüyorum.
<laughs>
Bu gerçek.
Birkan beni öldürüyor demedim. <laughs> Ben zor elimi kaldırabiliyorum.
Ben sudan daha hızlı gidiyorum.
Ay kaldım burada ya.
Ben suda yüzüyorum.
Ben labirentteyim.
Benim önümde Naruto var. Ben geçeceğim.
Labirentteyim ben.
Kaçıncı oldum?
Daha oynuyorum.
İkinci miyim, birinci miyim onu bilmiyorum.
Yo var biliyorsun.
Ya nasıl üçüncü? Aa birinci farklıymış. Bak ben üçüm. Sen?
Daha yeni geldi.
Az da çeri seçtim halacığım.
Aa kutu açıyorum. Kutuları seviyorum ama güzel bir şey çıkarsa seviyorum. <gasps> Ay ben böyle çok seviyorum arkadaşlar bunu.
Hadi ben çıktım artık evimizi tanıtalım.
on beş dakika oldu. What?
Artık ben evimi tanıtacağım.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. <laughs> Neyse söylemeyeyim.
Evimizi tanıtalım ya.
Hadi hızlı ol. Videoyu durdurup geliyorum. Durduramıyorum. Evimi tanıtıyorum. Girelim. Evimi yapmadım. Niye tanıtıyorum?
Bekle la, ben de Amigo'yla geliyorum.
Böyle şeyler var. Evimi daha yapmadım. Bir de böyle bir şey var. Bayağı pahalı.
Bekle ya, seni de... Aa, Cemre bu mu senin evin?
O sanırım. Singo.
Pembeli değil mi?
Evet. Bulutlu mu?
Aha geldim.
Kuzenim geldi.
Aa, aa, içeriye girince böyle şeyler var. La bu ne? Yerde yatak var. Her taraf boş.
Bir dakika kalkar mısın? Ben şuradan şey, şey alacağım.
La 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 la. La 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 la.
Bu ne ya?
Böyle bir şeyler var. İlk önce oyun yeri yaptım.
Bunlar güzel.
Çok seviyorum.
Ya buraya niye slime fırlatan şeyler var?
Bu bu arada yatak değil. Bu çimen yatak sanıyor kuzenim. Evimi yapmadım. Kuzenim zortlattı.
Beni bir yere ışınladılar.
Ben seni zortlattım.
Benim arabam.
Ya evimi yapacağım için ben evimi yapacağım zaman sen gidiyorsun.
Direkt benim evime gel elli şimdi de.
Onun evine geliyoruz bakalım evi kesin e, e falandır.
Gümüş benim evim en azından.
Bir de bakın böyle şeyler var. Kuzenim dikkat etmedi. E-posta var. Ağacımız böyle.
Kardeşim sen de şimdi
Kaç beğeni? Dört beğeni.
Aa.
Bu bilir dövebilir. <laughs> Bu da benim diğer kuzenim. İki kuzenimi de seviyorum.
Ama buna
Çünkü kuzenim.
osuruk.
Ya hadi geri gidelim. on yedi dakika olmuş.
Kardeşim zırhım, zırhıma ne oldu benim?
What?
Kardeşim zırhım nerede? Kendisi
Ya eviniz nerede ya?
ya benim yanıma gel. Senin evinin arkasında direkt benim evim var. Gel. Beni takip et.
Dur ya bekle.
Kim o?
Hızlandım. Bir kez hızlandım.
Bakın burası gümüş ev.
Ezda gümüş diyor bir de.
Evet gümüş zaten.
Neyse gidelim bakalım. Bu arada diğer kuzenim de gitti.
Ah bak.
Hiç ses vermiyor kuzenim.
Bak.
<laughs> İyiymiş.
Eh.
Benim ev düzenli.
Topu.
Gelin benim
Çalalım biraz ya, yemek çalalım.
benim evin odaları da boş değil. En azından benim evimin odaları dolu ama bazıları boş. Çünkü evi çok büyük aldım.
Ben eve küçük ablamı yapmayı planlamıyorum. Bunu nasıl aldın?
Fazla büyük. Ha, bu bana özel bir şey ya. Bunu oyun bana <coughs> özel verdi.
Benim evime gidelim mi?
Tamam, seninkine de bakalım. Sonra da evlerimizi düzenleyip...
Be- ben oyuna uzun zamandır girmiyorum.
Aa durun. Benim en özel şeyimi göstermeyi unuttum.
Bayrak mı?
Hayır.
O bayrağı ben aldım da.
Ben aldım.
Ben de aldım.
Ben aldım.
Bende bayrak değil. Bakın.
Bu mu?
Evet, bu benim en özel şeyim.
O çok mu özel bir
Ateş elementinin göster... Ateş elementini göster.
Birkan! Birkan!
Sırtımdaki de.
Birkan zaten senin evin benim evimin dibinde. Farkında mısın?
Ne?
Gelsene.
Bir bakayım.
Gel bak.
Hadi on sekiz dakika oldu.
Gel. Gel.
Kuş olma.
Bakın bana bakın ne yapıyorum bakın.
Aa, ta buradaymış.
Benim benim evim burada.
Seninki daha küçük gibi.
Ben satın almak istiyorum da param nerede işte. Nasıl satın alacağım?
Aa, seninki de iyiymiş ama benimki biraz abartı gibi.
Bakayım.
Param yetmiyor almaya.
Bu küçük ev.
Ortadaki ne?
Çok küçük.
O içinden mix aldım.
Bu ne?
Dat.
Bu ne?
Eller yukarı.
Ay.
Eller yukarı, donlar aşağı.
Tuvalete gelmeyin sakın.
Tuvaletin ışığını.
Ha, çıktı.
Ha ha gördüm, bir kızı gördüm.
Eller yukarı.
Donlar aşağı.
Ya öf.
Ya Yiğit.
Eller yukarı.
Hadi bay bay yapalım. Gelin videomu bitireceğim.
Bekleyin bir Amigo'yu yıkamamı izleyin önce.
Gelin ya bitirelim videomu.
Hayır, ben de geliyorum.
Gelin hadi videomu bitirelim.
Bekleyin, ben Amigo'yu yıkıyorum. Birazdan geliyorum.
Abi goy mi?
Ay go. Ay go gibi.
Ya artık gelin videomu bitirmek için sizi bekliyorum.
Ba o a a o a.
Gelin dışarı çıkalım. Geldi mi bu bismillah?
Geliyorum, bekleyin lütfen.
Durun. Durun şurada kalın. Şurada kalın.
Ben de geldim.
Yanımda kalın. Yanımda kalın.
Ben de geldim. Beni de davet edin.
Hadi bay bay.
Bekleyin be.
Herkes bay bay işareti alsın. Bir, iki,
Hayır.
Hayır.
üç. Hoşça kalın. Herkesi çok seviyoruz. Bay bay. Bu videoda kuzenlerimle bir şey oynadık. Brawl Stars'ı bir ara verdik. Bunu oynayalım dedik. Bye.
Birazdan videoyu ben de çekeceğim.
Bitti.